Herkese selam dostlar. Hepiniz yepyeni bir My Truck Game videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güncelleme gelmiş. Ben de hemen kurdum. Şu an bilgisayarın başına geçtim. Bir baktım güncelleme var. Hem harita hem de yeni bir araç var. Biliyorsunuz Big Desert vardı, Island vardı. Gördüğünüz gibi Mountains Valley, Mountain yani uçurum falan olabilir. İnşallah hiç girmedim. İlk defa giriyorum. Birlikte bakacağız. Loading. Evet. Yeni araba da gelmiş. Tanker dorseri tır gelmiş. Yani onu da göreceğiz. Hepsini birlikte bugün görelim. Yeni haritaya giriş yaptık. Yeni harita geldiği için birkaç videoda arka arkaya gelebilir ya da araya video katarım gelebilir. Yani birkaç video daha çıkacak buradan. Güzel şeyler olacak. Umarım yeni harita güzeldir. Böyle zorlu yollar vardır. Hep birlikte bakacağız. Evet. Mountain Road. Şöyle yol gidiyor sanki. Oraya doğru gideriz. Hadi bakalım. Öncelikle şu ses her zaman 100 oluyor bunda. Onu biraz bir şöyle 45'e kadar kıstık. Devam ondan sonra. Ha, pardon. Swift'e basınca daha yavaş yürüyor. Gerçek insan gibi bakın. Basınca yavaş yürüyor. Tam tersi. Evet. Yeni aracımız şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldım. Hemen garajdan çıkalım. Görelim bakalım garajdan çıkış. Evet, şöyle bir etrafını gezmek istiyorum. Yeni araç bu arkadaşlar. Renault Magnum. Muhtemelen şey yok çünkü baksa ismi olmasa da. Renault Magnum şöyle tanker bir dorsali geliyor. Ben bayağı beğendim. Bugüne kadar gelen araçlarda beğendim belki daha sesini hiç duymadım. Şu an çalışıyor ama en azından biz Avrupa'ya uygun bir araç. Basalım hemen Enter'a. Bir içini görelim çalıştırmadan. Oo, içim hiç iyi lan. Kardeş bayağı güzel sürülüyor içinden yalnız. Ama bu oyunun meselesi içi değil. Hemen bir dışına geçip bir çalıştıralım. Uzaklaşamıyordum şöyle. Ha, uzaklaşabiliyoruz. Buradan gitmeden hemen bir yükümüzü dolduralım. T ile mi doluyordu bu? Yok, Y ile doluyormuş. Bakalım kaç ton alacak bu. Evet, taştan başka yük de gelir inşallah yakın zamanda, böyle kum. Yani hep taş hep taş, nereye kadar bilmiyorum. İnşallah bir kum da gelir yakında. Devam et abi. Başka? Hayır, orada durmaz. Şurada duracak bir yer var. Evet. Bir de önde var. Bu değil. Biraz daha öne. Ha. Yok. O bayağı sıkıştı. Bir tane daha şuraya. Evet. Tam dediğim yere düştü. Ve kaç ton olduğuna sizle birlikte bakalım. 42.500.
Uf uf, tekere bakın şimdi, yaklaşalım. Şuradan inerken tekere bakın. Allah'ım bu nedir? Bu tarafa gitmeyi düşünüyorum aslında yol. Şu dağlara mı gitsem yoksa tam tersine mi gitsem? Sanki tam tersine git diyor gönül. Bir bakalım, bir sağa gidelim. Ses biraz az mı oldu? Biraz bir tık ses verebiliriz aslında. Şöyle 60'lara kadar. Sağa sola yük gidiyor. Yol gidiyor yani. Oraya da gidiyor. Buraya da gidiyor. Biraz buraya gidelim. Zaten 3 garaj da bunda vardır en az. 3 garajım var. 3 garaj da bunda var. Evet, 3 garaj var. Bayağı bir iş çıkar bize buradan. Sağa da yol gidiyor. Sağa giden şu dağlara mı çıkıyor? Hangisi mantıklı olur bilmediğim için neyse ben düz bir devam edeyim. Hepsine bakarız zaman zaman. Araba güzel. Arabayı beğendim ben. Renault Magnum'u yapmışlar abi. Hadi bakalım Magnum. Bayağı zorlu yollar olacak gibi. Şu üstteki yer yol mu? Bakın şurada üstte bir yol var. Hemen üstte bir yol var. Sanki o yol. Orası yolsa güzele benziyor. Mountain neydi haritanın ismi? Yeni harita gelmiş. Yeni araçla beraber gelmiş ve ilk defa böyle gerçek bir araç gelmiş. Gerçek bir araç şey olduğuna bakmayın. İsmini yazan Renault Magnum bu araç. Başka hiçbir şeye benzemiyor. Evet, taş düştüğüne göre 40 bine düştük. Taş ileride de koruz. Sıkıntı değil. Taşı istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Hatta görev mantığı gelse taşı yükleyin buradan şuraya götürün dese, bir navigasyon cihazı olsa, navigasyon çizse, onun dediği yere gitsek. Ya, abi araba ne kadar yatıyor. Yattık lan. Yattı, bak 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 bak, gitti gitti. Bak gitti be. Yok be. Yok. Buranın neyi varmış lan böyle? Dışa gidince yattı bu. Bir daha yükleyelim abiler. Yüklemeye devam edelim. Yükle yükle, dökülen dökülsün, yükle sen. Daha alacağı yerler var bunun. Tamam, yeter bence, hadi gidelim.
İyi, bu sefer de 45.000 oldu şu anda. Ama yalnız bu araba çabuk yatıyor, anladım. Böyle şey olmasından dolayı, tır olmasından dolayı bakın ne kadar çabuk kalkıyor bir tarafı. Evet, onu çözmüş olduk. Çok çabuk yattığı için daha da dikkatli gideceğiz. Ya süspansiyona bakın. Şuraya bakın. Şu ön tampona bakın. Yavaş yavaş abi, yavaş. Abi ne kadar çok hızlı şey yapıyorsun diye atıyorsun sen. Çok hızlı yatıyor. Bak bak bak. Biraz az yükleriz biz de. Yük önemli değil. Yüksüz de gideriz. Ama bayağı zorluyor. Çok çabuk yatıyor sağa sola araba. Şu orta göbek private derler ona. Private mi diyorlar? Şu ortada dorseyi tutan şeye. Bu galiba biraz şey, bunun gevşek. Aa, çok çabuk, çok çabuk yatıyor, evet. Bakalım buradan nereye vuracak kendimizi? Tepelere bir yerlere vuracaktır muhtemelen de. Yavaş yavaş abicim, yavaş. Yani rampaya gelip de gidebilirdik. Genelde öyle yapıyorum ama haritayı ilk defa başladığımız için birlikte keşfedelim istedim. Abi yavaş yavaş. Dorseye bakın abi, tekerler havaya kalkıyor. Bakın gördünüz mü? Çok sallanıyor. İşte bu kötü olmuş. Biraz daha şey olmuyormuş. Rahat durmuyor. Çok sallanıyor. Bu aşırı devirir sizi. O yüzden taş çok yüklemeyin. Burada yazıyor bak, 25.000 yazıyor. Bakın 25.000 yükleyin gidin. Kapasitenin üstüne çıktık biz şu an. Biraz da onunla oluyor olabilir. Peki bu dorse kalkıyor mu? Bir onu deneyelim. O kalkıyor, indir. İndir, indir, kalkıyor. Abi nereye dönüyorsun? Hadi çık bir rampaya mampa çık artık. Nereye dönüyorsun? Devam ki 25 tonun üstüne çıkma. 24.000 falan atın yeter abi. Çünkü çok devriliyor. Bak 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 nasıl sallanıyor. Allah Allah. Şu süspansiyonu 20 senelik oyunu yapamadılar. 20 senelik oyun ya. 2012'de kuruldu. 2002 işte 2000 kaç yıldır var yani. 10-15 senelik, 20 senelik daha başka oyunlar da var. Onlara yapamadılar şu süspansiyonu, sallanmaya bak, tekere bak tekere. Şu tekerdeki güzelliğe bak, hareketlere bak. Yavaş yavaş yavaş. Neyse basak ya. Devirde nasılsa kalkar burada. Hadi hayır hayır. Yettik. Biraz boş gidelim şu rampalara varana kadar.
Hızlı gitmek için biraz boş gidelim. Gördüğünüz yük olmadı mı sallanmıyor değil mi? Arka bakın, arkaya hiç sallanmıyor bakın. Yükle alakalı. Abi o adam yük yükleyince ki tavrını yüklemeyince ki tavrını o şekilde yapmış süspansiyonu. Bak hiçbir yan yatma var mı? Şey yok ya, yük yok ya. Hepsini hesaplamış adam. Devam edelim. Düz olduğu için yüksüz gidelim biraz. Rampa geldi mi yükü atar zorlatırız. İnşallah rampa gelecek. Bu tarafı seçtik. Nasipte burası var diye. Evet abi, dediğim yola çıkıyoruz şu anda. Yok, sağa gidiyor. Hala sola gidiyor. Nereye gidiyoruz lan biz? Hadi bir 24 ton yükleyelim bakayım ne olacak. Yükle bakayım. 24 ton yükleyeceğim. 25 ton olursa 25 olsun. Abicim yavaş yavaş yavaş. 22.500. Bir daha koy. 25.000. Evet devam. Tam 25.000 atılabiliyormuş. Her bir parça 2500'müş taşlardan. 25.000'deki tavrı hareketi daha değişik olacak tabii. Böyle biraz daha rahat olacak. 45.000 attık biz az önce. 20 ton fazla yük attın bir arabaya, düşün neler oluyor. Abi şu tekerlekler mekerlekler muhteşem ya. Bu oyunu 10 liraya satan arkadaşın gönlüne sağlık ya. Gerçekten güzel. Şu süspansiyonu izlemek insana huzur veriyor. Şöyle git biraz. Hatta biraz da içine geçelim mi? Araba içinden de güzel yani. Oh, içinden gidelim biraz da. Süspansiyon içinden hissedelim. İlk defa böyle burunsuz ve içi güzel yapılmış. Abi ne sallanıyor be araba. Aa, garaja mı geldi? İkinci garaja. İkinci garaja geldik yalnız. Şu telefonu da yakınma alayım bir. Şöyle dönelim. Evet. Hop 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 geri gel. Nereye geri vites atıyorduk ya?
Gel bakayım. Hadi bakalım. Yapıştır. Oo, sağ yol gidiyor. Biraz sağa gidelim. Hadi devam ki. Garajın birisi bak. Bu hemen garajın dibinden yola gidiyor sağa doğru. Biraz gidelim mi? Sonra devamına tekrar gideriz. Bakalım aşağı uçacağız. Bu uçtuğumuz yerde bitiririz olmadı. Şöyle iyi. Oy. Mountain deyince ben anladım. Bir uçurum olması lazım. Mountain. Road. Rota. Yani uçurumlu rota gibi bir şey oluyor anlamı. Böyle dur kardeşim de bir resim alak ya. Bir resim alak, bir dur. Dur. F9. Uçurumun kıyısındayım Hızır. Geldiğimiz yerler şu aşağılar herhalde. Dedim ya yukarıda bir yer var. O dediğim yerdeyim şu anda. Ama var ya <laughs> çok fena uçurum. Her an uçabiliriz. Kıyıya yaklaşmıyorum. En azından devrilirse sola devrilsin, kaldırabiliriz. Ama aşağı uçtuğumuz an bu iş biter. My Truck Game yeni güncelleme, hem tır hem Renault Magnum hem de yeni bir harita geldi. Yeni haritada da ilk seferimiz arkadaşlar. YouTube istatistiklerimize göre %98, yani izlenme oranına göre %98 abone olmayan izleyiciler, %2 abone olan izleyiciler. O yüzden yani en azından bakın izliyorsunuz, ediyorsunuz. Bir abone olun, bir destek olun arkadaşlar. Like atın, yorum yazın. Ya bu oyun nasıl, alınır mı, alınmaz mı sorun.
Mesela bende Fernbus da var. Seven arkadaşlar var ama 5 para etmez bir oyun benim gözümde. O yüzden oynamıyorum. Kimseye de tavsiye etmem. Ama bak bu oyun 10 liraya satıyordu adam çıktığında. Şu an tam fiyatı nedir bilmiyorum arkadaşlar. Adam böyle birkaç ayda bir ya da ne bileyim daha yakın bir zamanda bir de oldu. Araba modu yapıyor. Şey mod ne ya? Araba yapıyor. Harita geldi. Gördüğünüz gibi ileride ben inanıyorum ki kayıt sistemi gelmesini istiyoruz şu anda. Biz mesela yol burada kaldın. Buradan devam et istiyoruz. En önemli gerekli olan. Ama o yok şu anda. Bu güncelleme ile geldi mi? Şöyle bir hemen sizler için bakayım. HUD screen, invite camera isim, screen, glass. Start, exit, exit to main, reset to garage. Kayıt sistemi yine gelmemiş arkadaşlar. Yine kayıt sistemi yok. Bu kayıt sistemi gelse çok iyi olacak. Yürüsen abi. Yemiyor araba şu an. 25 ton. Atam birkaç tane daha taş. Al sana birazcık üstüne çıktık. 30 ton olduk. Abi yürü. Bir resim daha alayım. Burası sanki daha iyi gibi şuradan. Deminki yerden daha iyi gibi burası. Şöyle bastık. Aldık. Devam ki. Baya baya güzel. Devam devam devam. Karşıya doğru gidiyor ha. Bak ta nereden geçiyor. Ay di gümbün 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 gittik. Fena gittik agalar. Fena gittik. Lakin buradan oraya çıkış yok. Ben hiç oraya çıkış olduğuna inanmıyorum. Oraya artık çıkamayız. Çok kötü oldu. Neyse. Bir dahakine artık devam ederiz de şuradan bir gidelim bakalım çıkabilecek miyiz? En azından görelim biraz, şöyle gidelim de. Şurada ne var bakacağım. Şurada o yol nereye gidiyor? Şuradan aşağı geçiyor mu? Geçmiyor mu?
Arabaya bak, arabaya katlanıyor ya. Allah'ım bu ne mükemmel bir şeydir. Yalnız o yol bildiğin yukarı çıkıyor arkadaşlar. Buraya inmiyor. O yol şu dağın tepesine çıkıyor. Ama şu sağda da bir yol var. Yani şurada bir yol var sanki. O yola gidebilir miyiz buradan? Bir bakalım şöyle. Aha bir yol. Bakın. Bu buradan gelen yol. Nereye gidiyor acaba? Dur bir gidelim şöyle. Abi çimde araba bir de gidişi de azalıyor ya. Bu kadar güzel bir şey olur mu? Neye bas? Nereye kalkıyordu bu şey dingil? Dingil kaldırma tuşunu unuttum şu an. Uçtuk aşağı. Biraz dikkatsizlik oldu. Oyunu tanıt, orayı tanıt, burayı tanıt. Dikkatsizce aşağı uçuverdik. Abi yürüsene sen ya. Çok yavaş yürüyorsun. Tırcı da vadinin içindeyiz. Şöyle bir resim daha alayım ben giderken beraber. Bu yol nereye gidiyor? Hadi bakalım. Lan dayı çimden gidemiyor. Şuraya geç bari. Dingil kalksa daha iyi gidecek de dingil kaldırış tuşu neydi işte? Ne değil miydi? Ne diye biliyorum ben. Tamam, bir dahakine o garajdan başlar o yolu gideriz arkadaşlar. O yol şuraya geliyor. Bak aşağı doğru geliyormuş pardon. Ama şuradan nereye gidiyor? Şuradan yine tepelere doğru tırmanıyor sanki. Aa, sağa da yol gidiyor. Her yere yol gidiyor. Burası bayağı büyük bir yer herhalde. Sağdaki yol şu karşılardan gidiyor. Karlı yerler de var baksanıza. La oğlum bir dönme lan, git lan. Neyse arkadaşlar. İlk videoyu böyle bitirelim. Çayırlığın ortasında bitirelim böyle. Şöyle yaklaşayım biraz arabaya. Renault Magnum olması şu tekerlerden ve şu kaputtaki iki tane çubuktan belli. Çıkıyorsun yukarı, sola dönüyorsun, sağa dönüyorsun, arabanın içine giriyorsun. Böyle bildiğin sokak tarif eder gibi bir araba. Umarım videoyu beğenir, kanalıma abone olursunuz diyorum. Farklı videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.